Merhaba. Ee, saksı bitkileri yetiştirenler için, özellikle çiçekli bitkiler yetiştirenler için şunu söylemek gerekiyor. Çiçeği açan bir bitkinin insan üzerinde oluşturduğu sevincin tarifi gerçekten zordur. Ee, aslında ben biraz da şuna benzetirim. Balık tutmaya gidenler bunu bilirler. O balığın e, zile vurduğu anki e, heyecan bambaşkadır. Bunu e, tutmayı bilmeyenlere anlatmak veya balığa gitmeyenlere anlatmak çok zordur. O anki heyecan bambaşkadır. Aslında biraz da çiçek açtığı zaman evde bir bayram havası derler ya. Gerçekten insanın içinde öyle bir bayram havası oluşturuyor. E, tabii bu bayram havasını e, her zaman sürdürmek kolay olmuyor. Bununla birlikte e, bizi rahatsız eden ve bitkimizin de e, gözümüzün önünde e, tomurcuklarının dökülmesi haliyle e, hoş bir durum olmuyor. Bugün e, tomurcuk dökülmesinden, sebeplerinden ve çözüm önerilerinden bahsedeceğim. Umarım faydalı bir e, video olur. E, şimdi nedenleriyle ilgili yavaş yavaş başlayalım. Burada en önemli nedenlerden e, birincisi belki de nem. E, bizim yaşamımız için de önemli bir yere sahip olan nem, e, çiçekler için de hayati bir önem taşıyor. E, biz nasıl ki sabah kalktığımızda e, böyle her tarafımız, burnumuz, ağzımız kuruyorsa bitkiler için de aynı şey geçerli. Yani aslında sadece bitkiler için değil, kendimiz için de önemli bir faktör. E, nem işini e, çözmemiz gerekiyor. Nem tutup da hepsini nemlendirecek halimiz olmayacağı için basit bir öneri sunabiliriz. Ya kaloriferlerimizin içine nemlendiriciler bırakırız. Bitkilerimiz özellikle kış aylarında bu şekilde nemlenirler. Bunun bize de faydası olur. Ya da perdelerimize, perdelerimiz, perdelerimizin güneşliklerine ara ara su püskürtebiliriz. Bu da çiçeklerimiz için önemli bir nemlendirme kaynağı olacaktır. Bir diğer önemli konumuz ise gereksiz saksı değiştirmek. Gereksiz saksı değiştirme nedir diye sorarsanız, e, henüz daha ortamına alışmamış bitkilerin e, bir anda saksının değiştirilmesi e, ya da saksı değişimine hiç ihtiyaç duymazken e, sırf cicili bicili saksılar alalım e, ve o saksılar bizim, bizim gözümüzün pasını silsin düşüncesiyle yaptığımız değişiklikler ya da tam çiçek tomurcuğa geçmişken e, yapılan saksı değişimleri bitkimizin tomurcuk dökmesine neden olacak önemli unsurlardan biridir.
Diğer önemli bir konu da fazla gübre kullanımı. Aslında e, evde çiçek yetiştirenler için e, birçok doğal yöntem varken e, özellikle kimyasal gübrelerden biraz uzak durmanın faydalı olacağını düşünüyorum. E, elimizde oldukça fazla alternatif var. E, bunları kullanabiliriz. Ama tabii azı karar, çoğu zarar diye boşuna söylenmemiş. Biz burada bitkimize e, fayda sağlayalım derken fazla gübre kullanarak zarar verebiliriz. E, çünkü kendimizden hemen bir örnek verelim. Fazla yemek yemenin bizim e, sağlığımıza nasıl zarar vereceğini düşünüyorsak, bitkimiz de aynı şekilde. Aslında insanla bitki e, çok farklı değil. O da bir canlı neticede. E, kararında gübre kullanımı ve mümkün olduğunca kimyasal gübrelere değil, doğal gübre, gübrelere yönelerek hem e, çevremiz açısından hem bitkimiz açısından sağlıklı bir seçim yapmış oluruz. İşte önemli bir konu daha, gereğinden çok ya da az sulamak. Malumunuz e, sulama ve su e, çiçek için önemli bir e, yaşam kaynağı. Neredeyse canı diyebiliriz. Fakat e, çok suladığımız zaman e, bitki içinde boğulacak, az suladığımız zaman da bayılacaktır. Bu dengeyi çok iyi sağlamamız lazım. Yani şimdi yazın döktüğümüz suyla kışın döktüğümüz su aynı olmaz. Çünkü e, haliyle ortamdaki buharlaşma oranı düşük olacağından kışın çok su dökersek bitkimizin içinde birikecek ve özellikle kök çürümesine neden olacaktır. Aslında tomurcuğa bakarken alttan kökün çürüdüğünü de belki fark edemeyeceğiz. E, yazınsa e, buharlaşma fazla olacağından kışınki sulama düzeninde devam edersek bitkimize az su vermiş olacağız. Bu dengeyi çok iyi sağlamak lazım. Yani kısaca yazlık ve kışlık olarak su dengesini güzel kurarsak bitkimiz rahat edecektir. Özellikle parmakla nemini kontrol ederek su dökersek bu da bir karar oluşturabilir. Çiçeğin suyuna dikkat edelim. Tomurcuk dökülmesinin önemli etmenlerinden biri de yetersiz ışık. E, yetersiz ışık ne demek? Yani bitkimiz için e, gerekli olan ışığın alınamaması. Yani ortamın e, yeteri kadar güneş ve gün ışığı alamaması. Haliyle e, bu da e, bitkimizin yeterli mineral vitamini alamayacağından dolayı tomurcukları dökmesine neden oluyor. Zaten özellikle çiçek açma dönemi bitkiler için oldukça yorucu bir dönem diyebiliriz. E, sonuçta bitki e, bünyesindeki gücün çoğunu kullanarak Bizim için güzel bir görsel oluşturmak çabasında. Haliyle bu yorucu ve zahmetli yolda e, gerekli yardımı göremezse de, özellikle gerekli ışığı alamazsa ya da güneş ışığını alamazsa haliyle tomurcukları da yarı yolda bırakacaktır. E, buna da dikkat etmek lazım. Özellikle e, çiçek seçimi yapar, yapılırken ev cephesi burada çok önemli. Hangi bitkinin hangi cephede yetişeceğine dair bilgi sahibi olursak e, kafamız biraz daha rahat eder. E, özel bir yere kadar getirip çiçeği sonra onun e, tomurcuklarının dökülmesi haliyle üzücü bir durum olur. E, buna da dikkat edelim. Bir diğer önemli konumuz ise yer değiştirme. E, bitkilerimizin özellikle taşınma olsun veyahut da evde e, hoşumuza gitmeyen bir yerden başka bir yere alınması olsun. E, bu tür konular e, bitkinin tomurcuk dökmesine de e, eksi ya da artı yönde belki katkı sağlayacak. E, belki farkında olmadan fayda sağlayabiliriz. Yani hani bitki bir yerde e, sağlıklı durmazken başka bir yerde e, sağlıklı bir konuma geçebilir. Bunun için hangi bitkinin nerede yetişeceğini yine iyi bilirsek ve sık sık bitkilerimizin yerlerini değiştirmezsek, çünkü bitkimize katkı sağlarız. Bitkimiz bir yere alışıyor. Sonra biz tekrardan bir yer daha değiştiriyoruz. Haliyle de e, bu bitkimize sıkıntı oluşturuyor. Buna da dikkat edelim. Son olarak toparlayacak olursak e, aslında e, nedenlerini anlatırken bir bakıma çözümlerini de anlatmış olduk ama yine de kısaca bahsedelim. Özellikle bitkimizin yeterli ışığı aldığına emin olalım. E, ortam nemini gerekli seviyede tutmaya çalışalım. E, yer değiştirmeleri ve saksı değişimlerine dikkat edelim. E, bununla birlikte e, bitkimizi e, fazla gübreden, fazla besinden uzak tutalım. Mümkün mertebe e, gübreleme zamanlarını kollayarak gübre dökelim. E, bu tür şeyleri yaparsak daha rahat edeceğiz. Özellikle ben yine altını çiziyorum. Sulama konusu çok önemli. Bu suyu kararında vermediğimiz takdirde bitkilerimiz çok zarar görüyor. Saksı değişimlerini yine aynı şekilde, yani hemen getirdiğimiz bitkiyi ortamına alıştırmadan saksılarını değiştirmeyelim. Bol çiçekli günler. Umarım sağlıklı ve güzel bitkiler yetiştirirsiniz. Hepinize iyi günler, kolay gelsin.